İyi günler arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni video ile sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncunuz açarşın güzel görüntüler geldi ben de bu görüntüleri kanalımda sizler için video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videomu sonuna kadar izlersiniz şimdilik benden bu kadar olsun hoşçakalın